Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün GTA 5'e ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Teyzeye bak. Ayak masajı yap diyor İkinci bölümüyle devam ediyoruz oyunumuzun ee, İlk bölümde hatırlayacaksınız iki tane arabayı çalmıştık Sonrasında Vagos çetelerinden Bir motor çaldık ve Lamar motoru kendine aldı Çakal Şimdi üçüncü görevimiz için Tekrar Simeon'un yanına gidiyoruz Tam olarak hatırlamıyorum Bu görev hangisiydi Bakalım ne diyor Pazarlıkta son aşamaya gelindi Sana haber veririz diyor Yine bir araba satıyorlar herhalde Abi ne şöyle bırakalım şuraya. Bakalım ne olup ne bitiyor burada. Arkadan giremiyor muyuz? Bilsem arabayı oraya bırakmazdım o kadar koştuk. durum ne burada? Excuse me. Not boy. I am his mentor. Am so you. You mentor? Don't worry about that. Okay, so what you got from? James De Santa. Some kid, he is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments. Huh? Just go and get it. The house is on um, uh, Hampstead uh, off Eclipse. It's an SUV. Hmm. Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? Gotcha. Don't worry about it. So good to see you my boy. Hey, good luck in uh, law school. Uh -huh. So, Mr. Kenneth. Where we at? Uh, diyor ki, e, o Timi, gaza getirdikleri çocuk, arabanın borcunu ödemekte gecikmiş. Git diyor arabayı al, gel. Gidelim arabayı alıp getirelim. Bu görevi biliyorum, hatırladım. Burada Michael'la ikinci defa karşılaşıyorduk. Yani Franklin, Michael'la ikinci defa karşılaşıyor. İlkinde o iki spor arabayı çaldıkları adamın evini sormuşlardı. Gidelim arabayı alalım bakalım. Bu arada GTA 5'te GTA 5 Legacy ve Inhansa sürümleri için mod menü kurulum videoları paylaştım. Onları da izlemeyi unutmayın. Hey, When I discover that you betray me, perhaps I hear you took the bike for yourself. <laughs> I yeah, La Marvaria. Yeah. Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog. Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house. Man, it's never easy with you, is it, Simi? Do not talk to me about easy, you thief. <laughs> çakal ya. Arabayı şey motoru hem kendine almış. Hem de adama gitmiş demiş ki renkli motoru kendini aldı. Michael evine geldik. Adamın evinin önünde bırakmayalım arabayı şimdi. Buraya koyalım. Eve girmenin bir yolunu bul. Çok zor olacak. Nasıl bulacağız? Ya, çıvanı halletme. Gizlice gitsek. Kardeş kusura bakma. Bizim yapabilecek bir şeyimiz yok. Şimdilik iyi uykular Amca ya ne güzel kendi kendine bak Pırıldanarak işini yapıyordu en sesine çarptık Buraya giremiyoruz Nereden gideceğiz Biraz dolanalım bakalım Şuraya zıplayabilir miyiz acaba Nereden giriyorduk buraya ya? Gerçi oraya zıplasak mı olur Orada açık cam yoktur herhalde

Ne biçim kardeş lan bunlar? Bu oh my god. Bu da oyun oynuyor burada. Xbox oynuyor. Crysis mi oynuyor lan? Neyse gidelim. <laughs> just don't get you. Thank you, coach. Ne ne yapıyorlar? You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro. You know, you're a great student. Now just loosen up those hips. Nasıl diye bana sen istiyorsun? Michael şurada yatıyor. Bunu bildiğim için ben şaşırmıyorum. Arabayı götürelim bakalım. Bu araba güzel ya. Yani. Hey Simeon. I got the ride, man. I'm coming back. Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done. <laughs> That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull. Uh, look around. We just keep driving where you're going. Hey, come on man. This was a repo job. Guys behind on his fucking note. Unlikely and My son just got the car, and looking at the way you're going about this, my guess you're working a credit, <laughs> drop. credit drop. For all <laughs> serious, dude? I just work the fucking repo. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. yeah Maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer dog by the name of Simeon Terry. So this businessman, he look legit to you? Look, man. It's just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out. You think they sırtından man diyor. Benimle bir up to you? O a diyor. Right, man, it's Jess up here. Okay. Stop the car. Pull up. that the place? Yeah, that's the place, man. Oh. Drive into it. Right through the fucking window.

It's not exactly how it looks. I always trump big for a job well done. Get out of here, kid. You motherfucker! I won't be treated like this. How dumb are you? You think you could take me for a ride? What is wrong? Michael, are we just here? miyondan daha fazla para verdi Franklin'e. Lan. İyi düşme dadan. <laughs> Bunu herkese açıklıyorum. This need some serious for <laughs> it's worth grand a month. He uh, <laughs> agreed to financing. I have his signature. Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house? I, I don't know. <laughs> that kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit. Ugh. Don't make me. Evet, böylelikle Michael'ı da açtık. Şimdi evimize gidelim arkadaşlar. Michael'ın evine gidelim. Bir görevde Michael'la yapalım. Yalnız araba yok. Şuradan bir araba çarptırmadan alayım. Ödünç alacağım. Sonrasında geri getirir bırakırım. Bu Michael arabası mı ya? Arabada başına inmek için X tuşuna bas. ha. Doğru bu polislerden saklanmak için de hatırladım. Michael e, o kartı satın aldın ama hiç bulamıyorsun. tutuşun bir tabi kontrolü gayet geçmiş hocam benim üstüme çok düşüyor ee, çok düşüyordur kesin üstüne gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı ışıkta yanın ortasına atlarsanız böyle çarpışma tehlikesi geçirirsiniz trafik kuralları bu yüzden önemli şu araba iyiymiş ha yani. Allah kahretsin Nasıl çarptım ben buraya Evet az kaldı Nice car diyor Nesi nice Araba halini görünüyor mu Frank'in arabası da buradaydı Neyse Michael'ın yeni evi Garaja park ettiğin araçlar kaydedilir dedi Evet Oyunu kaydetmek için biraz kestirin Gardropta kıyafet değiştirebilirsin Evet bu Michael'ın arabası. Tamam. Hemen bir Michael görevi yapalım. Olayları umursama seviyemiz peki? İnşallah telefimeyiz müzik. Evet. I'm not this the What do you want? Man, I'll come by for that drink you offered. That's all. I wasn't really serious about that. What? <laughs> uh, you're here, whatever. Sit. You're yeah, not going to rob me again. Man, I never robbed you. I was just a repossession. Okay. You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you? I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself. Look, I'm retired. Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset? You know, I've been in this game for a lot of years. And I got out alive. That makes me the right age. <clears throat> you look like a good kid. But if you want my advice, give this shit up. You work hard over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately, and maybe, just maybe if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college. Then you're gonna rip people off and get paid for it. It's called capitalism. Hmm. So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right? What you saw the other day. A guy dealing with pests. I guess I never saw myself as just a fucking pest. Well, and today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage. A training what? Nothing. Yeah, I was just lost in an 80s movie fantasy. <laughs> yeah, I can see you spend a lot of time there. Yeah, as much as I can. So that's why you're here in Vinewood, then, right? Maybe I'm here because I'm just an idiot. That imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth. Jesus, man, you a good time, you know that. I tell you what, <sighs> least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like, it's not too far from here. Let's go. All right, man, I'm following you. We're taking my wife's car. Hey Jim, I'm going for a drink. Dad? Shit! I mean our boat going down the western highway. It's it's been stolen. What? The what? yacht's been stolen? I, I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money and they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head. You're insane! Alright, I'm coming. For my boat. Alrighty then. Change of plans. My darling boy is in trouble. I do what I can to help with that man. Ya bu çocuk var ya tam tam bir salak ya. Yatı satacağım diye gitmiş. Adamlar yata çalacaklar. <laughs> Asla çocuk sahibi olmadı. <gülüyor> <gülüyor>

bir ara ara arası açıldı ama Teknenin motorunu vurmuşlar? Arabanın motorunu vurmuş. <laughs> Franklin az kalsın ölüyordu ha. Yola bakacağım diye adam ateş etmiyor musun? Tam bir salak bu çocuk ya. ne help help. Atla lan atla. <laughs> franklin düştü sandım bir anda yaklaşıyorum yaklaşıyorum araba ee yat gitti Allah <gülüyor> <gülüyor> ulan keşke sen ölseydin de tekne kalsaydın bir iş aramıyorsun ki araba bozuldu ya çocuğa bak en azından evladın hayatta bir iş aramıyorsun ki hayatta olsun It's just a thing. My boat. Please stop doing that. Listen, I, I fucked up, okay? I I'm not gonna lie to you. That was the was really bad call. But shit, Dad, I nearly died. And all you give a shit about is this fucking boat! No, it's not that. It's all we do is scream at each other. No wonder I can't get a job. It's all your fucking fault! Or it's not, but it's partly your fault. I I mean I just want to impress you. By selling my boat to some gangbangers? I know it sounds dumb when you put it like that, but all you do is daydream or get angry. Look, I love you, Jimmy, but you're an asshole. And right now, with my boat disappearing over the horizon, that's all I can see. Frankly, I'm not sure if this kid arrives. Oh, great! Leave me with the home invader! I'll get it done, dog. No problem. Dead? Enough, all right? Enough. Franklin, do me a favor, call me a taxi, will you? No problem. Hey, I need a cab as soon as you can send one. Los Santos Customs by the airport. All right, thanks. Thank you. Hey, so you uh do much yachting? Not anymore. No, I don't. Before, I mean, man. No, no, not really. This little shit stays in his room all day, and I don't have many other people to go with, you know? I like looking at it. Looking? Yeah. Yeah, you know, I come down to the marina, sit on the dock, pour myself a drink, and look at it. Michael, my go Yeah, I thought you Hey, this is the place up here. I know this dude, man. His name Howe. He gonna look after me. All right, take what's in my pocket. A Couple thousand bucks. That'll cover it, right? So you sure you're good? yeah i got this right. oh uh, i'm gonna come up front get out and walk around it's okay i can just climb over look man i'm gonna get the ride fixed man and drop it back off at your house along with this dude it's all good though man you gonna get your head right all right all right listen thanks for today appreciate it you stop back out to the house we'll talk uh, you see show sure, man hey sorry we didn't get your boat man yeah come on man let's trick this whip homie Bu çocuk tam dayaklık ya. Şöyle aslında Franklin elinin tersine şuna bir tane çarpsa ne diyor ki modifiyenin dibine vuralım diyor. Tamir boya ve modifiye için aracı getirin. Aranma seviyesini sıfırlamak için aracını boyat. Şöyle girelim bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Ekstra bir şey yapmamıza gerek var mı? Yo, bir de bunu param mı vereceğim? Çıkalım bakalım. Michael'ın evine doğru gidelim. <laughs> Hırsız dolandırıcı adam istediğin gibi konuş diyor bana. İstediğini söyleyebilirsin diyor. Jimmy, or just like Jizzle. <laughs> no, nah, man, I'll just stick with Jimmy, home. So, uh, what's the deal, man? Huh? You and my old man? I see you at the dealership, and someone steals my whip, and Pop is all like, he's been down there to talk to you guys. Your pops did more than talk. What'd he do? Look, man, if he ain't tell you, I ain't gonna tell you. But I lost my fucking job, and I thought maybe he could help me find a new one. dad is retired. Like fully. Like, his only marketable skills are watching TV and daytime drinking. Man, look, I don't know, He seems okay to me. Shit, he saved your ass. <laughs> Arabaya böyle salak gibi söylüyorum biliyorum ama <laughs> bir yandan <laughs> yazıları okumaya çalışıyorum arkadaşlar ondan. Dil bilmek gerekiyor İngilizce önemli. <laughs> Bakana. Her yerde işe yarıyor. Oyunda bile. babam <laughs> senin I'm employmentally challenged at the moment. Oh, you got fired, dude. Damn, that's rough. Not fired as such. I, I didn't get a job. I've been there, homie. You've been putting new resumes out there, but no one's hiring them. No, I, uh, I didn't get a job. I've never had a job. It feels like hard work. Life, the days just kind of disappear. Hey, you play righteous slaughter? Nah, not since the first couple. Okay. Evet, de. yaptık. Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know? Yeah, I think about it, homie. Or, or we could just like shop it, you know? Play darts or get our drink on. Strip clubs. Come on, dude. I get real crazy. Yeah, I got your number, shit. I need it, man. But uh, hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog. All right? All right, church. Exactly, <laughs> man. My <laughs> brother from another mother. I mean, I hope so, cause my mom was kind of a skank back in the day. See ya. Yeah, whatever, homie. Tam bir salak lan. Evet. Şimdi Michael'ın şey eee Frank'in evine gidelim. Şu arabayı ödünç alabiliriz bence. Michael'ın bir şey diyeceğini düşünmüyorum. Ya da bir dakika.

Bu adam da hala diyor ki ayın elemanı seçilmiştim diyor. Bana bunu nasıl yaptın diyor. Eve gidip kaydedelim. Arabayı oradan çıkaramadık. Ya buralarda güzel arabalar var aslında. Bir tanesini alsam mı? yamar <laughs> <laughs> motoru bize vermiş. Teyzenin mi halanın mı o çöplükte diyor işte oraya bıraktım diyor Şu arabayı alayım ya. Kanka sen bir oradan bir ini ver ya. Ben Bu araba güzel. Bununla gidelim. Ya yani bu görevi de yapacaktık. Bu görevi de yapacaktık. Yapmadık bak onu unuttuk. Yanlış hatırlamıyorsam bir çekiciyle araba alma göreviydi. Motoru da buraya getirmiş adam. Hemen bir kaydedelim. Ne yapıyor bu salak ya? Oyunumuzu kaydedelim bu bölümümüzde burada bitsin. Evet arkadaşlar bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki GTA 5 videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.